Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell T V Plus abonesi nasıl olunur bunu sizlere aktarmaya çalışacağız. Turkcell bireysel faturalı hat sahipleri beş yüz otuz iki numarasından Turkcell Çağrı Merkezi'ne ayırarak Turkcell mağazalarından, turkcell nokta com nokta tr web sitesinden veya Turkcell uygulamasından abone olabilirler ya da Turkcell T V Plus uygulamasını indirin. Turkcell T V Plus uygulamasını indirdikten sonra açın. Burada üye girişi butonuna tıklayın ya da hesap aç butonuna tıklayarak kolaylıkla siz de Turkcell T V Plus üyesi olabilirsiniz. Tabi kutulu abonelik için mutlaka internet sitesindeki başvuru formunu doldurun. Kutulu abonelikte bu şekilde alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.